Bayanlar şöyle gelin bir çember için alsınlar.
Abi siz nasıl Bartınlısınız? Sevgi çemberi bilmiyor musun? Gelin hanımı arkadaşlar, gelin hanımı
Gelin sizi biraz daha bu tarafa alalım. Ayrı bir çember. Ayrı ayrı. Çemberlerimiz ayrı. Biraz daha geride.
Abi erkekler bu tarafa gelsinler. Bayanlar bir tarafa gitsinler, erkekler bu tarafa gelsinler.
Evet, bu kadar mı? Damat bey ve gelin arkadaşları.
Abi bir dakika.
Geliyorlar mı?
Bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika dur. Erkekler bu tarafa gelsinler. Bayanlar bu tarafa gelsinler. Problem çözüldü. Şöyle erkekler damat beyin etrafını çevirsin şöyle bakalım. Şöyle kocaman bir halka yapalım. Gelin hanımın arkadaşları yok mu? Az önce ortada zıplıyordunuz. Neredesiniz? Şöyle erkekler
Evet, bayanları da alalım şöyle gelin bu çemberine.
Abi şöyle etrafı tekrar çöksünler. Damat bey, gelin hanım arkadaşlar birer kişi geçsin şöyle bakalım. Müdür beyin yeşil kürkü. Aman İstanbul'da taze çıktı bu türkü. Malum bugün cumartesi. Müdürler de izinli, müdüriyeler de izinli. Bu akşam damat müdür olsun, müdüriye de gelin hanım olsun. Damat bey izin var mı söylemek için? Gelin hanım sizde. Orkestracı sendeyiz. Aman damat bey izin verdi.
O zaman ne yapıyoruz? Söylenecek bu türküde yanıyorum ben. Yanmalı güzelim yanıyorum ben de. Deli sanma geliyorum ben. Bir güzelim uğruna da hep adipçe oldum ölüyorum ben. Neyse efendim, çöküyoruz bir kez daha şöyle.
Kimi gelir yanaşır, içi dolu çamaşır. Bizim damadımıza ne giyse yakışır? Bizim damadımıza böyle Bartınlı gelin yakışır da yanıyorum ben.
Yanma da güzelim
yanıyorum ben. Mendili sanma geliyorum ben.
Bir güzelim uğruna da kuş gibi oldum ölüyorum ben.
Neyse efendim, bir kez daha çöküyoruz.
Sendeyiz orkestracı.
Ama siyah giyme üşürsün.
Alkış.
Aman güzellikte meşhursun. Ama sen bu güzelliğe Allah muhafaza ya Rabbi. Allah dağlara taşlara. Gelin öldürürsün de yanıyorum ben. Yanıma güzelim yanıyorum ben de. Mendili salla geliyorum ben. Bir güzelim uğruna da tüberküloz oldum ölüyorum ben. Evet efendim, son kez çöküyoruz şöyle, son bir kez çöküyoruz. Ondan sonra gelin hanımı damat beyi kavuşturacağız efendim. Aman aşma demek yuvasından aşma.
Alkış. Hani alkış?
Aman ben seni tanıyorum.
Kumluca'ya git abi, Kumluca'ya.
Aman her bulunca yuvasından aşanı damadı sanıyorum da yanıyorum ben. Yanıma da güzelim yanıyorum ben de mendili salla geliyorum ben. Bir güzelim uğruna da domuz gribi oldum ölüyorum ben.
Evet efendim, şimdi geldik kuru fasulyenin kupkuru taptaze epeycecik faydalarına.
Evet. Şöyle damadı taşıyacak kendine güvenen iki tane delikanlı adam lazım bize. Ben taşırım ama bende bel fıtığı var. Damadı taşıyacak abi omuzuna. Şöyle birer taraflı girelim bakalım omuzuna.
İki kişi arkadaşlar, iki kişi.
Omzuna değil abi. Birer tarafına gireceğiz. Öyle değil abi. Bir yaşlısı öyle değil abi. Birer tarafına giriyorsun şöyle. Sağlı sollu. Bacağından tutacaksınız. Şöyle tut abi. Şöyle. Ha.
Omuzlara bak, şöyle kabaç onlarından.
Kaldır ya abi. Kaldır. Oo! Bir dakika abi. Birbirinizden ayrılmayın. Damadı çadır kavuracağız siz. Şöyle gelin hanımın yanına doğru götürün bakalım. Şöyle bayanlar şu tarafa gelsin de bu taraftakiler de görsünler. Şöyle bir tane sandalye lazım bana şimdi. Abi indireceğim misiniz? Nakliye ücreti istiyor musunuz? Damadı savcısından. İndiriyor musunuz? İndirmiyor musunuz abi? Abi damadı savcı nerede? Aile büyükleri nerede? Şöyle. Abi nerede aile büyüğü? İndirmeyin abi bunlar. Nakliye ücreti istiyor lan. Anlaşacak mısın arasında?
Aşağı at aşağı.
Aşağı mı atalım? Damat atalım lan. Bizi kovarlar buradan. Bizi kovarlar. Damat atalım aşağı. Abi nakliye ücreti.
Aman sakın atmayın. Sakın, damat bize lazım. Damat bizim damadımız.
Vallahi gelin kesin.
Taşıma ücreti damat bey. Ne istiyorsunuz?
O ne verirse sıkıntı yok.
Ne verirse abi?
Bilmiyorum. Damat bey'le anlaşın o zaman.
Sıkıntı yok.
Tamam. Gelin hanımı soralım. Gelin hanım. Damat bey indirelim mi?
Abi şöyle geri geliyor.
İndirelim değil mi? Müdür hanım izin verdi. İndirin dedi.
İndir.
Yavaş yavaş indirin o zaman.
İndir abi. Şimdi bir yarışma yapacağız. Şöyle açılın, çember genişlesin. Şöyle ayakta duranlar bir çöksün bakalım şöyle. Arka taraftakiler de görsünler. Çok iyi abi. Şimdi damat oynayacak, gelin izleyecek. Şimdi
Damat Bey oynayacak ama gelin hanım damat beyin oynamasını beğenirse tamam diyecek, beğendim diyecek. Ondan sonra damat bey de gelin bey'in de sandalye alacağız efendim.
abi yarışma kurallarını hatırlatalım. Ve bakalım kemanece ece yerinden çıktı lan. Eyo.
Damdan dama damımız oynarsın damadım.
Bir o yandan bir bu yandan çatlasın düşmanımız. Oy damat, vay damat, oynasın gelsin damat. Dileriz bu sonasa bir ömür boyu damat. Oy damat, vay damat, oynasın gelsin damat. Dileriz bu sonasa bir ömür boyu damat.
Evet, gelin hanım beğendi mi? Beğendi mi?
Beğenmedi.
Beğenmemiş damat. <laughs>
Damat bey, damat bey.
Abi.
Sakın tehdit etmeyelim lütfen. Tehdit etmeyelim. Beğenmediniz mi? Beğenmediniz mi? O zaman tekrar alıyoruz damat bey, oynuyoruz.
Evet, gelin hanım beğendiniz mi? Buraya söyle, bana söyleme. Beğenmemiş abi. Damat bey bak, en çok kemaneci. Şöyle bir vereyim bakayım, ben göstereyim, damat öyle oynasın.
Şimdi damat bey, damat bey. Gülmeyelim, şöyle sert bak gelelim, şöyle sert bak korksun. Gülme. Ha şöyle. Ha şöyle korksun biraz.
Abi, Ece yerinden sürttü, Ece yerinden.
haydi bir kez daha alıyoruz.
Bir dakika abi. Gelin hanım oldu mu?
Oldu.
Olmuş. Olduysa kalkacaksın, damada geldi sıra. Gelin hanım kalkıyor, damat oturuyor. Otur bakayım damat.
Şimdi kuru fasulyenin kupkuru faydalarının taptaze itmek, tepmek, ısırmak, tehdit etmek yok.
Yok da kemaneci. Kaçırıyorsun sen.
Hazır mıyız? Haydi bakalım. Elinde var çiçeği, başında var duağı. Ne güzel de yakışmış beline kardeş kuşağı. Oy gelin Gelin, oynasın gelsin gelin, dileriz mutlu olasan bir ömür boyu gelin. Vay gelin, vay gelin, oynasın gelsin gelin, dileriz mutlu olasan bir ömür boyu gelin.
Evet, geldik. Damat bey oldu mu? Olmamış. Bak ben şimdi size bir fıkra anlatıvereceğim. Trabzon'da Perşembe günü cuma namazı kılıyorlarmış. Hoca vaaz veriyor. Abi ne oluyor lan? Perşembe günü cuma namazı kılıyorlarmış. Hoca soruyor cemaate, içinizden diye hanım karıdan korkan var mı diye. Herkes çok karıdan korkanlar diye ayağa kalksın diye. Cemaat çok da ayağa kalkıyor. Bir Temel kalkmıyor bizim. Temel'e soruyor, sen niye kalkmadın lay diye. Hocam diye, ben diye karını diye adını duyunca diye dizlerimi bavuç çözülüyor diye kalkamıyorum diye. Ona göre damat. Ver bakalım abi. Uyuma lan. Evet, damat bey oldu mu?
Olmadı ya.
Olmamış dayı, vallahi şart olsun olmamış diye. Kemalci ne oldu lan? Motor hararet mi yaptı? Alo. Abi hazır mısınız? Şşt. Haydi bakalım.
Damat Bey, oldu mu? Olmuş, çok beğenmiş. Kalk gibi gayet.
Damat Bey, biraz da olmasaydı vallahi soyacaklardı seni.
Şimdi ben size, bir dakika abi, bir dakika, bir dakika. Çalacağız da sabaha kadar sarılırız, sorun yok ya. Ben size bir dua yapacağım. Abdestim yok, kusura bakmayın. Biz sizi burada birleştirdik. Allah bir ömür boyu sizi bu şekilde yaşatmayı nasip eylesin. Yastıklarınız bir olsun. Koca anamı duasıyla bitirem. Çiftinizle yaşay. Vur patlasın, çal oynasın. 5 dakika çiftlikler yapıyoruz, ardından halay yapacağız.